Türkistan'da Türkistan Türk Dünyası'nın turizm başkenti konulu uluslararası forum yapılıyor. Türkistan'ı tanıtmak ve turizm alanındaki etkileşimi aktarmak amacıyla düzenlenen etkinliğe katılım yoğun. Kazakistan'a gidelim şimdi. Foruma ilişkin notlar için Janar Salıbay karşımızda bizi bekliyor. Janar, notların için sözü sana bırakıyoruz.
Evet, bugün biz Türkistan'dayız. Türkistan'da Türkistan, Türk Dünyası'nın turizm başkenti konulu uluslararası forumu yapılıyor. Forum çerçevesinde farklı ülkelerden gelen uzmanlar söz konusu alanla ilgili görüş alışverişinde bulunuyor. Yanımda şu an canlı yayın konuğumuz bulunuyor. Canlı yayın konuğumuz Türk Devletleri Teşkilatı Proje Direktörü Sayın Ersin Aydoğan. Mikrofonu hemen kendisine uzatıyorum. Efendim, canlı yayınımıza hoş geldiniz. İlk önce dün yapılan bakanlar toplantısı hakkında bilgi verir misiniz?
Öncelikle teşekkür ederim. Dün Türk Devletleri Teşkilatı 8. Turizm Bakanları toplantısı Türkistan'da gerçekleştirildi. Toplantının asıl amacı Türk dünyasındaki turizm işbirliğini artırmak, bölgeye daha çok turistin gelmesini sağlamak. Aynı zamanda Türk dünyası içindeki turist hareketliliğine katkıda bulunmak. Dün birçok önemli kararlar aldık. Bunların arasında Türk dünyası içinde uçuş seferlerinin artırılmasına yönelik çalışmalar yapılması, Türk dünyasındaki turizm merkezlerinin tanıtılması için yeni bir web sitesinin dizayn edilip hazırlanıp yayına girmesi. Onun dışında Teberrük Ziyaret isimli Türk dünyasındaki kutsal değerlerin ziyaretini içeren projemize ilişkin gelişmeler ele alındı. Bütün bunların yanı sıra en önemli gündem maddesi olarak Türk Dünyası Turizm Başkenti 2024 yılı için Kazakistan'ın Türkistan şehri ilan edildi. 3 yıllık bir proje, Türk Dünyası Turizm Başkenti projesi. 2022 yılında Özbekistan'ın Kokand şehri, 2023 yılında Azerbaycan Çamay şehri seçilmişti. Önümüzdeki sene içinde Türkistan, Türk Dünyası Turizm Başkenti olarak ilan edildi. Türkistan çok uzun bir tarihi olan ve aynı zamanda Türk dünyasının ruhani, manevi başkenti olarak kabul edilmiş bir yer. Türkistan'ın bu niteliklerin yanı sıra turizm alanında özellikle son dönemde yapılan yatırımlar ve çalışmalar neticesinde kaydedilen gelişmelere bağlı olarak Türk dünyasının artık turizminde de önemli bir yer edindiğini ve önümüzdeki dönemde bunun artarak devam edeceğini söylemek mümkün. Türkistan'a bu benim aslında üçüncü gelişim ve her geldiğimde Gerek altyapı gerek üst yapıda yapılan yatırımları ve gelişmeleri çok net bir şekilde görmek mümkün. Türkistan'a sadece Türk dünyasından değil, dünyanın çeşitli yerlerinden de turistler gelmeye devam ediyor. Ve önümüzdeki dönemde inşallah bu artarak devam edecektir. Ve önümüzdeki sene Türk Dünyası Turizm Başkenti olması da Türkistan'daki turizm faaliyetlerinin geliştirilmesine katkı sunacaktır diye ümit ediyoruz. Kazakistan ve Türkistan halkına göstermiş oldukları misafirperverlik için de ayrıca çok teşekkür ederiz.
Sayın Ersin Bey, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev de Türkistan'a özel statü verilme konusunda devlet yetkililerine talimat vermişti ve bu alanda da şimdi çalışmalar devam ediyor. Bugünkü forumda da bu konu masaya yatırıldı mı? Hangi konular öne taşındı?
Dünkü bakanlar toplantısının akabinde bugün de turizm forumu tertip edildi Türkistan'da. Bugünkü forumdaki temel konular Türk dünyasındaki turizm ilişkileri nasıl geliştirilebilir? Bu konuda sadece devlet yetkilileri değil, özel sektörden de katılımcılar kendi görüşlerini dile getirdiler. Türk dünyası içinde ve üçüncü ülkelerden Türk dünyasına daha çok turistin gelebilmesi için yapılabilecek çalışmalar ele alındı. Toplantı Türkistan'da olduğu için tabii ki temel odak noktası Türkistan. Türkistan'daki turizm, Türkistan'daki turizm nasıl geliştirilebilir? Buraya daha çok turistin gelmesi nasıl sağlanabilir? Buradaki gelişmelere bağlı olarak tanıtımı nasıl yapılabilir? Bu tip konular ele alındı.
Efendim, canlı yayınla katıldığınız için teşekkür ederiz. İşlerinize kolaylıklar dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler.
Evet, bugün Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan'da uluslararası forum yapılıyor. Forum çerçevesinde Türkistan'ı daha da iyi tanıtmak konusunda çalışmalar sonuçlandırıldı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Şanar, sana ve konuğuna teşekkür ediyoruz biz de aktardıklarınız için.